Değiştirmek inşallah Allah bize nasip edecek. Yordum sizi, kusuruma bakmayın ama tekrar söylüyorum. Manda ve himayeye hayır. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayımız İmren Nilay Tüfekçi'yi davet ediyorum. Evet, şimdi alfabetik sıraya göre Evet, şimdi de ilçe adaylarımızı alfabetik sırayla sizlere arz edeceğim. Asarcık Belediye Başkanımız Barış Oypan. Bafra Belediye Başkan adayımız Hamdi Yıldız.